Şu an dışarıda yoğun bir kar yağışı var.
Salkım desteği dediğimiz bu bastonları bir tane işçimiz sürekli olarak takıyor.
Tabii ben biraz bu işte acemiyim. Yavaş yavaş yapıyorum.
Bitkiyi yakma riskimiz var.
Yaşadığımız en büyük sorunlardan biri. Bunlar bu şekilde hasat arabalarına yüklenerek
Hem de el arabası gibi kolaylıkla taşınabiliyor.
Bugün burada çok güzel bir şey öğrendim.
makasla yaprak alma işlemi görüyoruz. Dışarı çıkması için kapı var. Birinde de girmek için kapı var.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri harika bir yere getirdim. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkamda Nisan'ın ortasında kar yağışı var ve ben sizleri tam donanımlı 70.000 metrekare üzerinde kurulu bir topraksız domates serasına getirdim ve burada üretimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi serayı dışarıdan da gördüğünüz gibi hava görüntüsünden de bugün Afyon'dayız. Şöyle söyleyeyim, burada havası dün güzeldi. Her yer böyle yemyeşil olmaya başlamıştı ama bugün Nisan'ın ortasında kar yağışı yağdı ve şu an serada şöyle göstereyim durum nasıl? Şu an etrafta kar yağışı var ve içerideki bu üretimin verimliliği, bu soğuk kar yağışı altındaki neler yapılıyor, serada durumlar nasıl? Size domates serasını gezdireceğim. Haydi içeri geçelim. Bu SeradaBugün bir gün geçireceğim. Haydi başlayalım o zaman. Şu an dışarıda yoğun bir kar yağışı var ve şu an seranın içi bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Ve burası yaklaşık 70.000 metrekare üzerinde kurulu devasa, tam modern, topraksız tarımın olduğu bir sera.
2014 yılından beri faaliyet gösteren Afyon Domates, yıllık 2500 ton kapasiteye kadar üretim yapmaktadır. Bu modern serayı daha yakından tanımak için sözü ziraat mühendisi Bilge Hanım'a bırakıyorum.
Seramızda 12 ay boyunca üretim yapılmakta. Bir fideyi diktiğimiz zaman yaklaşık 11,5 ay, yani 11-11,5 ay aynı fide ile biz üretim yapıyoruz. Seramız jeotermal enerji ile ısınıyor. Bakın bu yerde ray dediğimiz bu boruların içinden bir taraftan sıcak su geliyor, diğer taraftan geri çıkıyor. Yine burada gatır ısıtma diyoruz. Buna da şu gatır dediğimiz bunların altına da bir ısıtma konulmuş. Bu bölge çok soğuk olduğu için. Yine aynı sistem. Bir taraftan geliyor, bir taraftan çıkıyor. Yine şuraya bakarsanız bu da bitki ısıtma dediğimiz bir şey. Bir ısıtma sistemi. Yine bunun da bir tarafından geliyor, bir tarafından çıkıyor. Bu bölge çok soğuk olduğu için 1, 2, 3 tane bizim ısıtmamız var. Bu rayları aynı zamanda biz bitkilerin üzerinde yaptığımız kültürel işlemleri yaparken giden arabaların da yolu aynı zamanda. Mesela baston takarken arabaya çıkıyorlar. Arabanın da yürüdüğü yol.
Sular bundan geliyor. Drip diyoruz buna. Sistemden veriyoruz. Bu şekilde damlama usulü. Günde değişiyor kapalı ve açık havaya göre. Işık miktarına göre sistemde bunu ölçen bir tane cihaz var. Işığın şiddetine göre değişiyor suyumuz. Ama günde ortalama 2 ile 3 litre açık günlerde veriyoruz. Bitki başına. Hindistan cevizi ağacı kabuğundan üretilen kokopit dediğimiz bu materyaller. Bunları yılda bir kez değiştiriyoruz. Yurt dışından ihracat olarak geliyor. Türkiye'de herhangi bir üretimi yok. Her sene yeniliyoruz. Serada yapılan günlük işlerimizden bir tanesi de dolama. Bitkiyi bizim günlük olarak uzadıkça dolamamız gerekiyor. Eğer dolamazsak bu bitki uzayıp uzayıp tepesi böyle yatıp kırılabiliyor. O yüzden süreklilik gerektiren bir iş. Bir tane işçimiz haftalık belirli bir bölümden bu iş için görevli. Şu şekilde doluyoruz öncelikle. Daha sonra bakın koltuk alma dediğimiz filiz de diyoruz. Bunu alıyoruz. Çünkü bunu almazsak bitkinin gücünü buna veriyor. Bu tepe noktasından zayıflatıyor. Bitkilerin zayıflamasını hiçbir zaman istemiyoruz. O yüzden koltuk alma işlemi önemli. Bakın bu bitkide de aynı şekilde filizimiz var. Bu tepe noktası. Önce doluyoruz. Daha sonra koltuk alma dediğimiz buradaki filizimizi alıyoruz. Gelelim yine aynı şekilde doluyoruz. Sonra bakın burada alıyoruz. Bu şekilde bu iş süreklilik gerektiren, haftalık sürekli yapılması gereken serada mevcut bir işlerden. Bakın burada da var küçük biraz. Bunu alıyoruz. Almazsak bitkinin gücü oraya gidiyor. Evet, burada da gördüğünüz sarı tuzaklar. Bunlar içerideki zararlı popülasyonunu anlamamız için astığımız şeyler. Haftalık olarak geliyoruz, buraya bakıyoruz. Üzerine bizim aradığımız zararlıdan var mı, yok mu? Varsa ne kadar var? Hani buraya bakıp sayısını sayıp ona göre ilaçlama yapıyoruz. Hani böyle kafamıza göre bugün ilaç atalım değil de içerideki mevcut popülasyonumuzun yoğunluğuna göre ilaçlamamızı yapıyoruz. Yine başka bir mücadele yöntemimiz, biyolojik bir mücadele yöntemi. Bunun içinde bir tane zararlımızı kaçıran, koku salan bir mekanizma var. Yaklaşık 3-4 ay boyunca, ömrü 3-4 ay bir koku salıyor ortama ve o koku sayesinde bitkilerimize o zararlı gelmiyor. Seramızda dölleme yöntemi olarak bambus arıları kullanıyoruz. Bambus arıları seralara özel üretilmiş, çiçekleri dölleme üzerine öğretilmiş arılar. Biz bunları yine haftalık olarak kontrol ettiğimiz şeylerden biri. Bakın burada çiçeğin yüzeyinde siyah siyah görünen şeyler var. Bunu gördüğümüz zaman biz diyoruz ki bu çiçeğe arı gelmiş. Arının gelmediği çiçekte bu siyahlıklar asla olmuyor. Gelin şuradaki çiçeği de göstereyim. Bir tane daha çiçek göstereyim. Bakın bunda da var. Gördüğünüz gibi izler. Bakalım bunda da var. Eğer bunda bir iz yoksa ayak izi, o zaman oraya arı gelmemiş demektir. Arı gelmiyorsa biz diyoruz ki döllemede bir sorun var ya da arıda bir sorun var. Hemen onun önlemini alıyoruz.
Topraksız tarımda sulama kaynağı çok önemli. Bazen sulama kaynağı tamamen temiz olmuyor, pis gelebiliyor. Bu durumlarda mesela biz yaşadığımız en büyük sorunlardan biri özellikle yazın yoğun sulama yaptığımız günlerde yazın bitki başı 2-3 litre su veriyoruz sistemden. Dribin altında bu suyu süzen bir tane emitör dediğimiz, şu an gösteremiyorum ama cihazlar var küçük. Onlar da tıkama yapabiliyor. Tıkama yaptığı zaman buraya, bu bitkiye su gelmiyor ve bizim yaşadığımız en büyük sorun, çünkü sıcak ve bitki su gelmediği zaman bu bir poşet sonuç olarak poşetin içinde olduğumuz için sürekli su vermezsek bitkiler direkt soluyor. Yani üretimde bizim en büyük korkularımızdan biri bu. Bir anda driplerin tıkanması ve o an onları değiştirmek gerekiyor ve büyük bir işçilik.
Arkadaşlar şimdi diğer tarafın işlemini bitirdim. Bugün burada çok güzel bir şey öğrendim. Size de göstermek istiyorum. Tabii tarımcılar, bu işle ilgilenenler bunu biliyorlar. Ama bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum burada şöyle göstereyim. Mesela bu domatesimiz kızarmaya başlıyor. Bu kızardıkça üsttekinin kızarması için biz bunu şu şekilde kesiyoruz. Ve bunun kızarması sağlanıyor. Bu bölüme kadar olan dalları şu şekilde alarak yaprakları koparıyoruz.
Bu işlem haftada bir kez yıl boyu yaptığımız bir işlem. Düzenli olarak her hafta yaprak alma işlemi yapılıyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi bitkilerin boyu uzadıkça biz haftalık olarak bu bitkileri aşağıya indiriyoruz sürekli olarak. Bu işleme yatırma işlemi diyoruz. Şimdi size yatırma işlemini nasıl yaptığımızı göstereceğim. Bu şekilde kancalara sarılı ipleri böyle açıp bir tur açıp sağa doğru kaydırıyoruz. Bakın bu bitki daha yukarıda, bu bitki daha aşağıda. Eğer biz bu işlemi yapmazsak bitki uzayıp uzayıp çatıya kadar çıkar. Onu istemediğimiz için haftalık olarak aynı seviyede tutuyoruz. Şu an dışarıda görmüş olduğunuz gibi aşırı bir kar var. İçeride bitkilerimiz sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Bunun en büyük sebebi jeotermal enerji kaynağını burada aktif olarak kullanıyor olabilmemiz. İçerideki biz istediğimiz ısıyı jeotermal enerji ile sağlıyoruz. Bu sayede de bitkiler daha güzel oluyor. Soğuktan etkilenmemiş oluyor. Karlı bir dönemde üretim yapmış oluyoruz. Evet, dışarıda sıcaklık -5, -10 iken içeriği biz 20-25 derecelere kadar çıkarabiliyoruz. Bitkilerden haftalık yaprak alma işlemi yapılıyor. Elle ya da makasla yapılıyor. Bunlar bu şekilde hasat arabalarına yüklenerek bizim kendimize ait bir çöplüğümüz var. Oraya geri dönüşüme gidiyor.
Bu makinemiz 400 litrelik bir makinedir. Tek borusu vardır. Tek makineye bağlanabiliyor. Basınç, 3 kademeli basıncımız bulunmaktadır. 2 barda basınç da atar bu makine ilaçları. Bu bizim yavru makinemiz dediğimiz iki tane de büyük makinemiz var. Genellikle onlarla ilaçlıyoruz ama böyle küçük yerlerde, çekimlerde, özel çekimlerde falan makineyi kullanıyoruz. Hem de el arabası gibi kolaylıkla taşınabiliyor, kolaylıkla çıkarılabiliyor. Diğer makinelerimizde bunun iki katı daha fazla bar veriyoruz. Onlar 4 barla çalışıyorlar. Ama ona iki tane makine bağlanıyor. Buna tek makine bağlandığı için 2 barla çalıştırıyoruz. Yani sıra aralarında biz ilacı 2 barla veriyoruz yani kısacası.
Buna bağlanıyor.
Aynen buna bağlanıyor. Bundan sıraya giriyorsunuz. Onda demin anlattığım gibi start stop düğmeleri var. Start stop düğmeleriyle beraber 8 hızla sıra arasında ilacımızı atımını gerçekleştiriyoruz. Bunlar biraz daha insan gücüne bağlı. Bir de bunların tabanca sistemleri var. Eğer çok yoğun bir olayla karşılaşırsak, böcek olayıyla karşılaşırsak bunları da alttan vurdurarak yapraklarının altından ilaçlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Orada daha fazla yoğunlu bir ilaç atılıyor. Nuzullarımız var. 16 tane nuzulumuz var. Her birisinden ilaç püskürtüyor. Bunlar, şu filtre sistemi bunun. İçerisinde ilaç kalıntılarını topluyor. Pedal sistemi var. Kazan sistemi. Kendi kendine otomatik olarak arka arka gelirken kazandan hortumumuzu sarıyoruz. Şu anda sera içerisinde sıra arasında öyle ilaçlama işlemini yapıyoruz. Belli ilaçlarda, belirli bazı ilaçlarda hız ayarlarımız var. Onlara göre, hız ayarına göre ilaçlama yapılır. Çok yavaş giderseniz basıncına göre, makinenin basıncına göre bitkiyi yakma riskimiz var. Genellikle biz gübreleri 8 hızla, dezenfektanları 7 hızla atarız. Daha iyi işlesin diye. Bu ilaçlama işlemini günlük olarak, haftalık olarak gerçekleştiriyoruz böyle.
Burası gübreleme alanımız. Burada gübreleri hazırlıyoruz. Bu şekilde bize çuvallarda toz olarak geliyor. Biz bunu gübre tanklarımızda yoğun bir formülasyon şekilde hazırlıyoruz. Bakın burada bir A tankımız var, bir B tankımız var. Bunlar birbiriyle karışmayan, yani birbiriyle karıştığı zaman etkinliğini kaybeden gübreler için ayrı ayrı tasarlanmış. O yüzden bazı gübreleri buna koyuyoruz, diğer kalan gübreleri buna koyuyoruz. Sistem bu ikisinden az az çekip içeriye karıştırıp yolluyor.
Topraksız tarımın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani tam sistem, tam donanımlı ve bu da topraksız tarımın en güzel örneği yani. Şunun güzelliğine bakar mısınız şöyle ya.
Ve burası Afyonkarahisar'da bulunan yaklaşık 70.000 metrekareye yapılı devasa bir topraksız domates serası. Tam teknoloji. Normalde bunlar Ocak ayında ekildi. Şu an Nisan ayındayız ve dışarıda şu an lapa lapa kar yağıyor. Ve seranın içi gerçekten şu an sıcak yani. Ya aslında zevkli bir iş. Keyif alarak. Çok güzeller ya. Şöyle bakar mısınız ya? Tabii ben biraz bu işte acemiyim. Yavaş yavaş yapıyorum. Fazla zarar da vermek istemiyorum şimdi. Şu şekilde. Bunlar ilk oluyor. Yani yaşlı oluyor herhalde sanırım bunlar. İlk aldığımız hasat. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar herkese çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Umarım beğenmişsinizdir ve tabii ki acemilikler olmuş olabilir. Her zaman oluyor. Burayla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bu işle ilgilenen arkadaşların sorularını bekliyorum bir sonraki çekimimde. Ülkenin birçok bölgesine gideceğim. Seralara gireceğim ayrıyeten ve orada o bölgede neler yetiştiriliyor onları da göstereceğim sizlere elimden geldiği kadar. Bugün Afyon'a geldik ve dışarıda şu an kar yağışı var ve bu kar yağışının altında serada gün nasıl geçiriyor sizlere göstermeye çalıştım. Bugünlük videomuzdan da bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.